Oradaydı.
Ramazan olduğunu ne için ağlıyorsunuz?
Köpekler için İsmi abi. Az önce iki tane kangalı görmedin mi? Geldim oraya hani kaçıra gelmedim İsmi abi İsmi abi diye. Dedim ya hoş hoş terlikle kovalayacaktın az daha.
<laughs> Boğazına gırtlağına sarınacaktı.
Hani Yusuf korkudan konuşmamıştı. Ben de korkudan dizlerim titriyor.
Evet arkadaşlar. Böyle bir yere geldik ama işte balık bulamadık.
Elindeki poşet ne İsmi abi, balık bulamadık diyor.
Ya işte böyle 10 kilo 15 kilo balık bulamadık. Şimdi biz buradan çıkacağız ama her yerimiz yine çizinecek.
Ormana gireceğiz. Ormana gireceğiz İsmi abi, dikkat et ha.
Geldiğimizde çok mutluyuz burada.
Gelirken mutluyduk da giderken
Gelirken koşarak geliyorduk da şimdi yürüyerek <laughs> geliyoruz.
Emmi oradan mı gidiyoruz buradan mı?
Yusuf bizi yine çıkmaz sokaklara götürme kardeş. Bence buradan gidelim gel.
Hayaller 10 kilo, gerçekler yarım kilo. Olur mu abi? Şöyle yakaladım.
<laughs>
Abi.
Ama biri bizi burada öldürürse artık bizi yakalayan polisler molisler kameradan izler ya bizi.
Yok ya, leş kokusu oluyor yani, ceset leşi oluyor, çürütüyorlar falan.
He.
O kokudan dolayı.
Al. Nereden gidiyoruz şu an? Arkadaşlar yarın bir daha gel. <laughs>
Ha. Ahmet yapma.
Arkadaşlar yarın bir daha gelelim mi buraya?
Ben tövbe. Bu dallar eskiden bu kadar yüksek değildi. Boklar.
Yusuf önden gidin, yolu bulmuşsun ha.
Önümüz gibi işte. Allah sırtıma yine batıyor herhalde.
Lan burada daha güzel yol var.
Hep Allah'ıma he.
<laughs> Yok gel.
Yusuf emmi sen var ya bak bu iki oldu ha. Sen önce olma ya.
<laughs> Aynı yola çıktık ya. Aynı yola çıktık yine lan.
Bir de her tarafı kaşınıyor boklar. Yok kaşınıyor abi.
Al Ramazan al. Ve şu kutsal görevi ben. <laughs>
O kutsal değil abi abi.
Nerede o iki kangal şimdi gelsin.
Şimdi gelsin. Vallahi bak gelirse senin telefonu onlara fırlatırım.
Yusuf neredeyse suya atacaktı ama.
<laughs>
Yusuf Allah vay neredeyse suya atacaktın lan.
Vallahi ismi görmedim İsmi abi. Küçüğü bile benim dizimin üstüne kadar geliyordu.
Allah'ıma var ya terlik de onu şey yaptım.
Oh. Aydınlık.
Yusuf bizi çukura düşürme ha. Senin peşinden geliyoruz yani. Yarın orada çukur var ha.
Bak.
Of lan biz şunların içinden çıkıp geldik. <laughs>
Bakın bizim geldiğimizde bu ormanın içiydi. Şöyle göstereyim. Buralardan geldik. Şimdi şans eseri bu yolu bulduk.
Evet, balığımızı burada mı pişirecek?
Bugünkü safarimizin,
Yakaladığımız balıkları bir yerden göstereceğiz. Biraz daha heyecanlanın.
evet. İçinde bir tane büyük var. Onu ben yakaladım.
Kör balık koydum ismini.
Ben. Ne balık?
Kör balık.
Kör balık. <laughs> O suda geldi bizi buldu. <laughs>
Su akıntılı değildi ya.
Yusuf emmi sen ne diyorsun? Yazık adam.
Sazan der mi ne bekliyorsun?
He?
Sazan değil mi ne bekliyorsun?
Sazlı. <laughs>
Sazan işte dediğin gibi. Aha, orta arkadaşlar yakalıyor.
Bak biz aha şu aşağıdan gitmiş. Bak abiler orada. Şöyle okumla göstereyim.
Biz nasıl şunların içinden girdik lan?
Ne bileyim ben size dedim buradan gidelim. Bakın tertemiz ya, ben dedim buradan gidelim. Gece önümüz orman anasını satayım.
Para versene girmem Allah'ıma. Su çok akıntılı ya, şansımıza.
Evet, ayaklarımızı çekelim.
Buradakiler lan olmuş ya Yusuf, orada turuncu var bir tane. Yaprak mı?
Derelerden tepelerden açtım da geldim. Evet.
Bak kardeşim bak. Burada böyle böyle hurmalar var.
Hurma tarlasından geçiyoruz yani, şöyle göstereyim.
Bir sürü.
Ama tabii mal bizim olmadığı için elimizi vurmuyoruz. Helal lokma çok önemli değil mi İsmail abi?
Tabi bak şurada yer yok. Atacak ota yeri yok.
Bu otlar eskiden yoktu. Biz yaz geldi, yanmıştır, kurumuştur diye düşündük ama Allah işte nasip daha da büyümüş yani kocaman olmuş.
Yakmışlar.
Bir sonraki durak neresi emmi?
Şimdi sonra okyanus okyanus.
Yusuf emmi? Oh. <laughs>
Yok yok, kapaklara gideceğiz ya da Menderes'e.
Aman düşme ha.
Bir daha ne zaman geleceğiz buraya?
Bir daha ne zaman geleceğiz diye soran abim var.
Hiçbir zaman.
Cevabı verdiler.
Çok güzel yer ya.
Lan.
Burası hadi. Lan burada da İyi düzgün değil ha. Yoksulluk yoksa burada da balık var. Ağaçlara ne yapmışlar böyle ya? Zehirlenmiş mi diye.
Bundan sonra buraya gelmiyoruz.
Ey Yusuf? O peş şişedekiler ne? Sarı sarı ilaçlı mıdır yani anlamadım.
Bunları babam bilir. Bunu da yakınlaştırayım, babama da gösteririz. Bunlar.
Babana söyle bak.
Bak şeydir ha.
Ne içinde var?
İlaçtır, böcek ilacıdır. Bak içinde böcekler var. Belli yani, delmiş bir de adam, akıllı adam, kurnaz adam.
He. Yani ağaca gelmiyor, onlara geliyor.
Böcek gelsin içine konsun he. Bunlar bak tertemiz maşallah maşallah diyek de. Bak bir dalda 4 tane 3 tane çıkıyor ha.
Sen nasıl geldin?
Vallahi maşallah diyelim de Allah bereketini azaltmasın.
Yazık lan bunlara ama.
Görmüş olduğunuz gibi ormanın içinden çıkıp geliyoruz. Sırf 2-3 tane oltaya atıp balığımızı tutalım diye. Hobi. Hobiler vazgeçilmez.
Güneşin batışı.
Karınca besleyen insanlar var. He? Güneşin batışını mı?
Bir keresinde buradan da yağmur sokak olmuştu.
Oo. Vallahi karanlık oluyor ama olsun, yine anlaşılıyor. O nasıl batıyor ya.
Evet. Kafam.
Bildiğin hızlı hızlı batıyor.
Ay nereye giderse oradan gitti.
Kim nerede git? Burada da
Daha her seferinde gel bizi izliyor anasını satayım zehir valla.
kaktüsler geç karanlık oldu.
Ramazan.
Gözükmüyor. Heh.
Çıkarken dikkat et buna bak. Şey.
Bana mahallede örümcek adam diyorlar.
Ben orada valla.
Bizim köpekler orada mı?
Karşıda.
O işte o diyorum da o evin köpekleridir. Buraya kadar nasıl gelmişler? Niye gelmişler acaba?
Şerefsiz adam niye salmış ki böyle yani?
He?
Adam niye böyle salmış?
Serbesttir. Kimse yaklaşmasın, bu tarafa gelmesin diye.
Ya bu tarafa gelmesin ne alaka? Adam gider küçük alır, zehirli bir parça atar, lıp lıp.
Evet.
Orada sıkabiliriz kafasını.
Ateş eder yani.
Vallahi ben tüfeği getirdiğim zaman o hayvanlar
Bak su nasıl abi? Nasıl? Burada balık çıkmaz mı lan?
Sana.
burada mı?
Orada.
Hakikaten abi biz niye aşağı kadar gittik?
Ya burada ata yapamadık.
Değil mi?
Seni tam ortalıkta.
Su çok mu lan burada?
Durmuş abi.
Burada alabalık çıkar ha. O biz arkadaşın verdiği balıklardan var ya.
He.
Çok. Neydi o?
Kefal balığı. Tatlı kefal. Yok ya, alabalık.
Yok abi en güzeli Menderes'te vallahi su tertemiz. O kapakların orası da bir yer kayalık var. Bak Ramazan köpekler karşıda sana bakıyor.
Hani?
Orada.
<laughs> Gelirse çek.
Vallahi.
Karabaşı görmedin mi?
He.
Gelirse oradan çek bakın.
O biz o.
Hemen buradan da atmıştı.
Evet, Suri kardeşlerimizi görüyorsunuz.
Neresi kardeş ya?
Balık yakalıyorlar.
Neresi kardeş ya? Adamlar var ya. Tövbe tövbe.
Balık yakalayıp Suriye'ye yardım ediyorlar.
Hayatımızı gösteriyor.
Balığı yakalayıp Suriye'ye yardım ediyorlar.
Evet, bağış yapıyorlar.
Arkadaş ben buradan geçmeye tırsmaya başladım.
Hava kararıyor, tam kararmadı.
Tekerimiz patladı. T Özen son durağında bıraktık. Tabii benimki patlamadı ama yine kendimi feda ettim sizin için.
Bu yüzden bastonu, kutsal bastonu sana verdik Yusuf abi.
Yürüyelim diye. Bu kutsal baston bana ait şu an.
<laughs> Yusuf emmi, özüne binip gitsek mi acaba? Duraktan. Geç bisikleti kim getirecek? İsmail abi sen madem kendini feda ettin, tam feda et. O patlak tekeri sen getir, biz binek gidelim.
Olmaz öyle. Öyle olmaz. Bir daha kardeşiz bak hele olmaz olsun biraz.
<laughs> Ya bizim için diyorum o kadar yükümüz, yükünü de hafifletin, malzeme bize ver. Balığı bana ver, ben eve götüreyim.
Bağlı al götür. Ya Fatma yengeme mi vereceksin? Ne yapacaksın sen? Sana ne dedi tam olarak?
Vallahi Zeynep yenge ne dedi? Ya anlamadım ki, elim solucan takıyordum. He he dedim ama son kelimesi
Kardeş ne umutlarla gelmiştim ya. Boş ver de.
Zeynep yengenin son kelimesi şu oldu. Fatma yengen sen balık yakalarsan getir demiş. Yani benim yakaladığım balığı alırmış.
Mesela bunların hepsini ben yakaladım.
Evet bakın.
Evet. Balıkları biraz gösterelim mi? Gel.
Buradan bence giderim İsmail, hava kararıyor.
Karanlık çekme.
Bak köpekler gelirken havlıyordu. Giderken ısırır. <laughs>
Şöyle.
Bu benim eserim.
Bunu Ramazan yakaladı. Adını kattım kör balık.
Aha.
Kör balık atladı. Gel lan buraya.
Hadi gidelim.
Hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Var mı çok balık?
Yok ya, çıkmıyor ya.
Gelmez olaydık ya.
Yapma ya, niye?
Vallahi. Hiç balık yok, su akıntılı ya.
He.
Çok yüksek. Olta atacak yer kalmamış.
Suyu da bırakmışlar. Suyu da bırakmışlar.
Suyu bırakmışlar, su akıyor. Otlar da yükselmiş baya. Ramazan yol ver abim geçsin.
Ya buradaki balığı da yenilmez ama ha.
Abi Menderes'e gideceğiz bundan sonra.
Yiyor musunuz peki burada yakaladıklarını?
Ya büyük olsaydı yerdik.
Büyük olunca kılçığı az oluyor. Bu sazanı normalde yenmiyor.
Ama koku var ha.
Yok eskidendi ya.
Yok ya, temiz çıkıyor. Şimdi koku.
Allah Allah.
Şimdi temiz abi bak valla.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Sen tanımıyor musun bizi?
Sen bizim Hasan'ın kardeşinden misin sen?
He. <laughs> Ben seni çok
Ben ondan benzettim de bir
Ben.
çok
dedim bir yine tam emin olayım.
<laughs> Sen Hasan nereden tanıyorsun abi?
eski kuşçulardan.
Ya tanımam.
He.
Kuşçular birbirini tanıyacak. Kim tanıyacak?
Ben seni simanızdan tanıdım, simanızdan.
Benziyor değil mi?
He.
Aynı fabrika ya, ondandır.
Senden çok tanıdım da dedim tam emin olayım dedim.
<laughs>
He.
He, sen de öyle deyince hemen ayıktım ben
Doğrudur abi.
<laughs> Seni görüyorum bizim o yolun başındaki kahvede oturuyor ya.
zaten. He. Şimdi ben ışıkların orada benim dükkanım var, oradayım ben. Işıklar var ya.
He. En sondaki. Ne dükkanıydı abi?
He, ışık. Şu dükkanı ondan sonra yem mem çeşitleri falan işte kıvırcık.
He. He.
Neyle geldiniz siz?
Biz bisikletle geldik de.
Hani bisiklet.
Patladı.
Patladı lastiği.
Evet.
Özene bağladık. Özen durağına kattık.
Özen son durağına bıraktık ha.
He.
Öyle geldik vallahi, gidip bakalım nasıl olacak.
Atlarsanız sizi götüreyim. Sağa sola. Bak bir kişi daha buraya gelir, iki kişi yukarıda oturursunuz.
Yok ya.
Yorulursunuz oraya kadar gidip.
Neydi?
Vallahi abi.
Ne diyorsunuz?
Binek mi?
Yola kadar çıkak olması.
Ya yola çıkacaksın, yol şuradır.
Yola kadar.
Yola kadar çıkmanın bir anlamı yok.
Dur.
Oraya kadar sizi götüreyim.
Tamam.
Hadi atlayalım.
Tamam.
Safarimizin sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler.
Allah'ın balığı abime şey olmasın. Şuraya katayım.
Aman ha kardeş.
Yok yok şey zaten.
Sen kokusu sana gelmez.
Biriniz şuraya oturun, biriniz de oraya oturabilirsiniz. Ama o balığı aşağı doğru tut.